Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağız. Adını bilmiyorum. Village Highway diye bir oyun. Ben bunu bir kere oynadım. Şu arabayı kazandım. Göstereyim. Şu arabayı kazandım. Aslında ben kazanmadım. Kutu verdiler. Kutunun içinden çıktı. Şimdi bu arabayla yapalım. Yani ne diyor ya? Üf. Arkadaşlar, şu hemen bitsin, geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti ve geldim. Şimdi gidelim, devam edebiliriz. Şunu oynayalım. Bakalım. Oynayabilecek miyim? Bu gaz arkadaşlar, şu da fren. Bu korna. Bu arabanın hızı çıkabildiğince çıkıyor ama biz de çarpıyoruz. Arkadaşlar oyunu ben yeni yükledim. Hiçbir şey bilmiyorum bunun hakkında. Sadece bir kere oynadım. Oynamaya devam ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar çarptık. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Arkadaşlar geçenki videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Tunahan'ın Tunahan Dedeoğlu yazın. Orada çıkacaktır. Tunahan'ın maceraları Tunahan Dedeoğlu yazın. Öyle, öyle çıkacaktır. Bir ay önce çekmiştim. Of, yine yandık. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Çok zor. Arkadaşlar yarım saat sonra bir video daha çekeceğim. Lütfen onu da izleyin. Yarım saat sonraki videomu da izleyin.
Aa, hediye varmış, açalım bakalım. yetmiş lira çıktı. yüz kırk liramız var. yüz kırk lira. Bakalım bu neymiş. Arkadaşlar konuşurken canınızı sıkmıyorumdur umarım. Çok konuştuğumu ben de biliyorum. Uf.
Arkadaşlar, sessiz oldum çünkü video çektiğimi unutmuşum. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi, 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 şimdi şöyle geçeyim. Şöyle, şöyle. Artık yeter ama ördek istiyorum ben. Tamamdır arkadaşlar, bu videonun da buraya dur. Şunu da bir yanayım da. Şunu da bir yanayım da. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kardeşim. Kardeşim. <laughs> Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yoruldum.
Arkadaşlar, oyun bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle. Aa, araba varmış. Arabaya bakmadan gitmem. Önce bir arabaya bakalım. Yes. Hangisini açalım arkadaşlar? Soldakini mi açacağım? Soldakini açacağım. Üf. Tamam arkadaşlar, çok güzel bir araba çıktı. Ben kullan. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.